Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ersin Karadeniz. Bir kez daha hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün video konumuz e, optik C D sürücülerimizle ilgili olacak. Birkaç tane arkadaşım bununla ilgili soru sormuştu. Ben de e, videolu bir şekilde hem ona hem de e, diğer e, ihtiyacı olan arkadaşlarımıza bu videoyu çekip paylaşmayı uygun gördüm. Arkadaşlar e, masaüstü bilgisayarlarımız evet e, son zamanlarda rafa kaldırılmıştı ama bu E B A, e, canlı ders vesaire sayesinde tekrar bilgisayar piyasası da adeta canlandı ve e, herkes kıyıdaki köşedeki bilgisayarlarıyla bir şeyler yapmaya çalışıyor. Şimdi tabii ki bazen e, böyle masaüstü bilgisayarlarımıza C D koyup format atmak istiyoruz ya da oyun yüklemek istiyoruz, herhangi bir şey, şarkı dinlemek istiyoruz, film seyretmek istiyoruz, neyse. Bu C D sürücülerimiz çalışıyor ama e, okuma yapmıyor. Şimdi bunların yenisine de almaya değmez arkadaşlar bu bilgisayarlar için. Neden? Yani artık masaüstü bilgisayar, e, bu gamingler çıktı, oyun bilgisayarları çıktı, i serisi vesaire. Yani eski tip Pentium'ları falan artık kimse kullanmıyor. Şimdi biz bunu, bu sorunu nasıl çözeceğiz? Bunu göstereceğim. Hemen kamerayı şöyle masa üstümüze alalım. Şu şekilde. Şimdi arkadaşlar <clears throat> bakın şimdi C D sürücümüz çalışıyor normalde ama okuma yapmıyor. Şöyle bir fişini takalım. Bakın normalde çalışıyor ama okuma yapmıyor. Şimdi bunun için öncelikle bütün vidaları sökeceğiz. Evet. Dikkatli izlerseniz siz de eski optik C D sürücülerinizi e, arkadaşlar bir bakım yaparak, bu sadece bu e, bilgisayar için değil arkadaşlar, P S e, iki, üç, dört bunlarda da böyle <clears throat> C D koyulan yerler var. Onları da aynı şekilde bazen okumuyor, temizleyebilirsiniz. Bir iğne yardımıyla ya da kürdan yardımıyla önce ne yapıyoruz? E, kaseti çıkartıyoruz arkadaşlar. Sonra tornavida yardımıyla bakın şurada tırnaklar var. Şu tırnakları attırıyoruz.
Buraya attırdıktan sonra üst kapağı, alt kapağı çıkartıyoruz. Üst kapağı da şu şekilde çıkartıyoruz. Evet. Buraya kadar güzel. Arkadaşlar bizim e, optik C D sürücümüz veya D V D sürücümüz okumamasının e, en büyük sebebi burada bir göz var. Bu göz tozlanıyor. Bu P S'lerde de, yani PlayStation iki, üç onlarda da geçerli. Onlarda da böyle okuyucu var. D V D'lerde de geçerli. Bu şekilde buradaki e, gözü temizleyerek, bakımını yaparak, ama bunu yaparken mutlaka e, yani elektrik olmayacak. Gerçi bizimkinde olma şansı yok ama hani D V D sürücü vesaire, e, onlar için söyledim. Şimdi arkadaşlar bunun için ya böyle bir kulak karıştırıcı ya da böyle bir peçete işimizi görür. Benim şişemin içerisinde saf alkol ve e, limon kolonyası var. Kolonya var yani. Onunla şu şekilde bakın gözü şöyle çok bastırmadan bu lensi temizliyoruz. Biz göz diyoruz ama lens aslında bu. Bunu şu şekilde temizliyoruz arkadaşlar. Bakın e, kameraya tam çıkıyor mu bilmiyorum ama şu anda cam gibi parlıyor. Sonrasında arkadaşlar şöyle bir peçete yardımıyla, orada bir nem oluştu çünkü. Şöyle temizliyoruz. Şimdi bakacağız. Biz bu bilgisayara format atmak istiyorduk. Olmamıştı. Şimdi bakacağız. Şimdi toplayalım arkadaşlar. Bunun çalışıp çalışmadığını anlamamız için toplamamız gerekiyor. Başka bir temizlik yapmamıza gerek yok. Şurayı şöyle dışarıda bırakıyoruz. Sonra kapağımızı takıyoruz. Şu şekilde. Evet. İyice oturtturduktan sonra şu çerçeveyi tırnaklarını kırmadan yerine geçirdik. Evet. Şimdi denem, deneyeceğiz. Bir format C D'si alalım. Hazır çalışan bilgisayarımıza takalım bakalım format konumuna geçecek mi? Evet arkadaşlar, şimdi hep beraber deneyeceğiz.
Şimdi şöyle monitörü de görecek şekilde ayarlayalım. Bakalım format konumuna geçecek mi, okuyacak mı? Bu işlemi yaptığımızda okursa arkadaşlar kullanırız. Okumazsa arkadaşlar çöp, artık bundan yapacak bir şey yok. Şurada BIOS ayarlarına bir, son bir kez girelim. Bir BIOS ayarından kontrol edelim. Evet. Şöyle hemen hızlıca yapalım. Bakalım arkadaşlar okuma yapacak mı? Bizim de böyle bir eski bir cihazımız vardı. Bunu e, yenilemek istiyorduk. Arkadaşlar okuma yapmadı. E, artık yapacak bir şey yok. Diğer bir e, sürücümüz var. Optik sürücümüz. Bir de ona şans verelim. Yanlış C D koymuşuz arkadaşlar. Doğru C D burada. Onu bir alalım. Evet. Bir de bu C D'yi koyalım. Yanlış C D koymuşuz. O yüzden formata geçmedi. Bir daha deneyelim. Evet arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şu anda e, format konumuna geçti. Görüyorsunuz. E, cihazdan çıkan sesi de şu anda gör-, duyuyorsunuz. Bakın ışığı yanıp sönüyor. Evet.
Bu şekilde e, optik sürücülerinizin e, bakımını yapıp tekrar kullanılabilecek hale getirebilirsiniz. Ben az önce yanlış bir C D koymuşum. O yüzden formata geçmedi. E, videonun heyecanından da olsa gerek. Arkadaşlar ne yaptık? E, bir kez daha hatırlayalım. E, optik C D sürücülerimiz zamanla tozlanıyor. Orada bir lens var. O lens e, üzeri yağ bağlıyor ya da toz bağlıyor. Siz e, C D'yi koyduğunuz zaman e, müzik dinlemek istiyorsunuz ya da bir e, C D'nin içerisinden bir veri almak istiyorsunuz ya da bir C D kopyalayacaksınız, format atacaksınız vesaire. E, optik sürücünüz çalışmıyor. Çünkü zamanla e, dediğim gibi oradaki lens e, toz bağlıyor, yağ bağlıyor. Dolayısıyla C D'yi göremiyor. Bunun için de yapmamız gereken neydi arkadaşlar? Videonun başında gördüğünüz gibi e, C D sürücümüzü e, önce vidalarını açacağız. Sonra e, videoda izleyerek aynı şekilde takip ederseniz, temizliğini de yaparsanız arkadaşlar e, optik C D sürücülerimizi tekrar e, kullanım hale getirebilirsiniz. Dolayısıyla yenisini, yenisini almanıza gerek yok. Umarım videom e, faydalı olmuştur. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna, beğenmediyseniz yapacak bir şey yok. E, videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız oradaki zili tıklayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir başka videoda görüşmek üzere efendim. Gördüğünüz gibi çalışıyor.